Hoşçakalın. Senin adın neydi?
Ufuk.
Kim?
Ufuk.
Soyadın ne?
Ufuk İhsan Kumru.
Ufuk İhsan?
Kumru.
Ha, sen Kumrulardansın.
Evet.
Sizin köyde kim vardı ya? Hayati var mı Kumru?
Var.
He, tamam. Sen öğrenci misin?
Evet.
Nerede?
Ya üniversiteye geçtim işte, liseye, dershaneye gittim.
He.
Öyle.
Ben seni ilk defa pazarda görüyorum. Senin baban kim?
Ali Kumru.
Kim?
Ali Kumru.
He, tamam. Ahmet abi. Sen su mu buluyorsun?
Evet abi.
Nasıl buluyorsun suyu?
Cihaz abi, cihaz var.
Ha, cihaz var. He. Tamam.
Su ihtiyacı var. Ben garanti su bulunur.
Tamam. Ramazan abi bitti mi? Vişneler bitti mi? Tamam. Sıtkı abi, hala pırasa tohumu var, şey var mı ya, fidesi?
Yok abi.
He, tamam.
Buyurun.
Ekrem abi, bu Fenerbahçeli kim?
Buyur.
Kim bu Fenerbahçeli?
Eşref bu.
Eşref mi bu?
Paylaşıyordun gidiyorlar bu Eşref.
Ha, o mu? Ha, tamam.
Şeyi bu.
Tamam.
Baş bu.
Esnaf çalışacak. Dedesi gibi manav olacak. Manav olacak. Para kazanacak.
Eşref, dersler nasıl Eşref? Takdir aldın mı? İyi, aferin lan.
Yapıyorsun ya. İyi de.
Buyurun. Oğlum buyurun de. Nasıl Sadık Hocam pazar buyurun.
Durgun diyorlar ya. Niye öyle?
Bir hafta bir hafta vermiyor hocam.
Evet.
Öğrenci de gitti ya. Valla başlık yok.
Aynen.
Buyurun. Bamyanın körpesi burada.
Hayırlı işler abi.
Hadi bak canlı videoya geç.
Bamyanın körpesi burada, buyur.
Zeytini kaça satıyorsun Ali İbrahim abi? Zeytin. Kaç lira?
Al 100 lira, 100.
Tamam.
100. 50 vereyim.
Bu abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Bu ne ya, böyle bir sürü yığmışsın ya bunu.
Mısırlar çok güzel bu hafta.
Satabiliyor mu?
Satıyoruz bereket.
Hepsini.
Hepsini.
Abi burada 500 tane var herhalde.
Var, biraz var.
O iyi maşallah iyi. Bu abi süt mısır mı bunlar?
Süt mısır.
He, aç bakalım. Açmıyor mu?
Şeyde bozuluyor bazen de güneşte.
Oh. He tamam. Nereden alıyorsun bunları?
Bayındır.
Efendim?
Bayındır, bayındır.
Ha Bayındır tamam. Sen mi gidiyorsun?
Ben gidiyorum.
Vişne alım devam ediyor mu?
Devam.
Kayısıya fiyat sorular ben yazmıyorum gari.
Kayısı devam, vişne devam. Fiyat yani her gün değişiyor fiyat yani. Her gün değişiyor. Nereye gidiyor? Tatarın buraya gidiyor.
Tatar oraya şey açmış. Pilav, tavuk.